Bakırköy'de D-100 karayolunda dur ihtarına uymayarak kaçarken yaşanan kovalamaca sırasında polisin açtığı ateşle hayatını kaybeden 15 yaşındaki kızın cenazesi Adli Tıp Kurumu'ndan alındı.
Benim yeğenim de hani vurulan yeğenim 15 yaşında. Korkmuşlar yani. Ehliyeti yok, bilmem ne yok. Polis üstüne girmişler. Polisten buna şüphelen kaçmışlar yani. Polis de kovalamıyor olmuş. Durmuşlar yani, korkmuşlar. Polis de bunları kovalamış. Köşede sıkıştırmışlar. Polis arkadan arabasına vurmuşlar. Arabayı ters çevirmiş. Bunlar tekrar korkudan kaçmışlar. Benim yeğenimin canı yandı. O polisleri her türlü dava açtım yani. Açacağım yani. O polislerin ceza almasını istiyorum. 15 yaşında. 15 yaşında daha yeni girdi.